Merhaba arkadaşlar. Oyun oynayacağız. Bugün videoya başlayalım. Schoolboy neydi adı? Böyle bir oyun adı. Benden bu oyun istenmiş. Videoya başlıyoruz. Like atmayı unutmayın. Amacımız ne? Çocuğuz <laughs> herhalde oyunda. Ben de bilmiyordum. Benden bu oyun istenmiş. Neyse. Aha. Allah Allah. Ne yapacağız? Kapı açıp kapamak var. Aa, eğilmişiz oyunda. Allah Allah, kapı açılmıyor. Zili kendimize çaldık herhalde. Ne diyorlar oğlum? İngilizce oyun anlamıyorum ki. Herhalde çocuğuz. Ders çalışmamızı istiyorlar. Ha, korku oyunu demek ki bu. Came o God bir şeyler diyor. Bu annemiz herhalde oyunda. Tamam anne, gidiyoruz. Allah Allah, yolumuzda durdu ya. Geçemiyoruz mu? Geçtirtmiyor bizi. E ne yapacağız başka? Çekil lan çekil. Kim bu ya? Neyimiz gelir? Çekilmiyor. Ha, anladım. Yeri siliyoruz. Ben de diyorum ne oluyor arkadaşlar? Hayret ettim ne oluyor diye. <laughs> Eziyet mi ediyorlar? Ben de anlamadım gitti. Dur ayağına da yapalım. <laughs> Taş kalalık. Neyse. Başka bir şey var mı? Yenge. Allah Allah. Tamam yenge. Başka bir şey var mı? Annemiz mi yengemiz mi bu? Kim ki? Belli değil. Neyse. Bu ara bu tarz oyunlar devam ediyor. Aha, ikinci günümüz. Kapı kapıyı. Gelmedi buraya. Oyundaki annemiz.
Dur şuraya geçelim. Gelmedi her kontrolü arkadaşlar ya. Oyunda babamız da var herhalde. <laughs> Ben de anlamadım oğlum. Amaç ne? Ha, dersi bıraktık diye herhalde. E, ne yapacağız şimdi? E, şimdi anladım tamam oyunu. Tamam bitti. Başka var mı? Oğlum bu ne böyle gitmiyordu. Var mı başka bir şey? Lan. Aa köpek. Köpiş. Köpek ama ben en sevdiğim hayvan gerçekte kaplan ve aslan ve jaguar. Bir de ayı. Kaçacağım amına koyayım ya. Bu ne ya? Her biri mal aile. Ba mallarla yaşıyoruz oyunda. Yok, çıkılmıyor. Kapıyı aç. E e bitmedi mi? Ya bu ne biçim oyunu ya? Allahümme salli ve sellim. Sen sabır ver. Ha şurada var. Bakalım daha ne yarrak gelecek başımıza. Oyunda bile ah, kahvemi içtim. Bizi burada dur bilgisayarı aç. Herhalde bu kaytaran çocuklardan bizim yönettiğimiz çocuk arkadaşlar. Dur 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 koş. Kitap okuyor gibi yap. <laughs> Gelmiyorlar ki buraya. Gelmelerini bekliyor. Dur bakalım buraya. Tıklıyoruz, bir şey olmuyor. Allah Allah. Kaçmak yok mu evden acaba Granny'deki gibi? Lan! Bu sefer de oyunda babası yakaladı çocuğu. Oğlum bu nasıl oyun ya? Çok komik. Gülmekten lavabo bana kustu. Bak bak, girme oğlum, neye girdin? Gülmekten lavabo bana kustu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Ben de anlamadım ne olduğunu ama sizler için oynadım arkadaşlar. Aha. Üçüncü bölüm de var. Allah Allah. Neyse. Üçüncü bölüm gelmiyor. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın, sizler için oynadım. Like atarsanız sevinirim. Video bu kadardı. Granny videosu gelecek şimdi bundan sonra.